Arkadaşlar selamlar. Sesini kısamıyoruz değil mi? Ama sesim muhakkak iyi geliyordur diye düşünüyorum. Bugün size anime savaşları çıkan bir oyununu size Roblox'ta tanıtmak istiyorum. Bu arada çok çok yakışıklıyımdır ha. Evet, hızlı hemen böyle gecikmeden hemen size oyunu hızlı hızlı bir şekilde arkadaşlar anlatmak istiyorum. Şu an benim yanımdaki bir levellik şey animem. Anime savaşçım. Şimdi bize diyor ki burada collect the fruits. Bize buradan fruit topla diyor. Yetenek falan kullanıyor. Şimdi bas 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 bas. Bakın. Ohoho, özel yetenek güzelmiş bro. Beğendim. Hoştur. Şimdi burada ne diyor bize? Noob orb. Aa, hazır. Hangisi? Bunu ver. Ne verdi? Çöp verdi. Bu neymiş? Güzel bir şey ver. Ha, %50 %50 veriyor. Hep aynısını veriyor. Şimdi 3 tane oldu. Şu an tek atmaya hazırız arkadaşlar. Bunun anasını belleyelim beyler. Vurun. Vurmayan delikanlı değil abi. Vur abi, vur abi, vur vur vur. Şöyle yetenek kullan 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 kullan. Bu arada oyun dehşet ha. Beğendim. Kesinlikle arkadaşlar oyunu oynayın. Hatta ekleyin, beraber oynayalım. Gerçekten o kadar sevdim diyebilirim. Evet. Place orb. Evet, geldim. Orb ekle. Maiden orb. Evet. Şimdi diyor ki bize burada elma topla. Ne kadar elma toplarsak arkadaşlar o kadar hızlı bir şekilde sanırım bunlar büyüyor. Muhtemelen öyle bir şey diye düşünüyorum. Bunu tabii ki de bunda kullanmayacağım. Şöyle bir tık daha vurursak. Geber kardeşim. Aa, bakta kaldı lan. Abi ben ne bahtsız bir insanım ya. Lan! İnternet gitti. Aa, bir dakika, bir dakika. İnternetim gidemez benim, imkansız. Bir dakika. Yo, internetim var. Tekrar bağlanıyorum. Aa, niye internetim gitti ya? Muhtemelen oyunla alakalıdır ha. Bende internet gidemez yani. Kablolu bağlanıyorum. Of ya. Ne güzel elmayı kesiyordum ya. Gerçekten üzüldüm tek nokta arkadaşlar. Elmayı kesememiş olmam. 18 canda kaldı ya. <laughs> Moralim bozuldu. Ağlayacağım. Gir artık. Play. Hadi tekrardan. Elma. Aha, adamsın lan sen. Vallahi adamsın ha. Hop, 90 elmamız oldu arkadaşlar. Ne diyor bize burada?
180 tane elma istiyordu. O yüzden hızlı bir şekilde hemen bunları tak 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 kesiyoruz. Ve 180 tane elmamızı alıyoruz. Ve buraya gelip 180 elmayı buraya bırakıp hatch up diyoruz. Sen legendary veriyormuş. Ya işte vere vere boktan bir şey veriyor ya. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Ha. Fighters. Aa, fighter'larımızı burada görebiliyoruz. Merch. Merch dediği şey şu arkadaşlar. Level atlatmanız için gerekli olan şeyler. Muhtemelen bu arada bunlar level atladı. Bunlar normalde böyle değildi. Demek ki bunlar hasar attıkça falan filan şey oluyor. Oyundaki amacımız arkadaşlar böyle habire burada mob keserek hızlı bir şekilde gelişmek. Sikici adam. Tövbe estağfurullah. Ya ne insanlar var arkadaşlar ya. Vallahi böyle bir şey yoktur ha. Bakayım kaç vuruyor. Oo, şunu kullan hemen tek kesin bu. Ama hasarda bir tık daha arttırılabilirdi yani. Aa, ne oluyor lan? He. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde şuradan elmamızı kazalım. Elma, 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 elma. Siz onu keserken hemen ben şuna gidiyorum. Bu elmayı alayım ben. Teşekkür ederim canım ciğerimdir sizin. Ha sen. Hemen <clears throat> şunu da keselim. Güzel. Ben bakayım bu sefer ne verecek. Vallahi umarım güzel bir şey verir ya. O kadar harcama yaptım vallahi ya. Al. Al elmayı kanki. Al, mevzu çıkarttım kanka biliyorsun. Bak sıkıntılı insanım ben. Ne veriyor? Abi gitti yine common verdi ya. Ya geldi şimdi çıldırma ya. Bu arada shop'ta ne var? 2x coins böyle yani gerçekten oyun parası alabileceğim bir şey var mı? Oyun parası sonuçta bir işe yaraması gerekiyor yani. Codex, teleport. Aa, teleport var. Muhtemelen arkadaşlar XP edindikten sonra ve orada bir şey var, o tarafa gideceğim. Herkes orada dövüşüyor. Ben de oraya gitmek istiyorum. Bu neymiş? Ananı bu ne lan? He, şey veriyoruz. Thank you bebeğim ama gerek yok. Aşkım bir tanem. Aha 4 seri bir şey var lan burada. Bu ne? Oğlum bende var lan o para, hayırdır? Ben de kesmek istiyorum. Neyi keseceğim? Bunu keseceğim arkadaşlar. Bunun var ya anasını bellerim ben şimdi. Hayırdır oğlum lan sana, sen bana artık yapıyorsun. Bu arada arkadaşlar oyunu yani sonuçta tanıtmak için falan oynuyorum ben. Oyun gerçekten mük yani. Kesinlikle indirin. Sarar oyun, haberiniz olsun. Onu alayım ben kankam, eyvallah. Senin her şeyin kurbanım ben. Şimdi sıra bunda, hemen bunu da keseceğim. Bu sefer iki tane orb açacağım. Bakayım iki tane orbla bize ne verecek. Hemen yetenekleri kullanalım şunların. Bas bas vur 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 vur. Seri bir şekilde vur kanki. Param piçik et onu. Teşekkür ederim. Onu alayım ben kanki ama lazım. Şimdi kanka hızlı bir şekilde şunları da alalım. Hemen aldım zaten. Şöyle biri kullanalım. Bu öldü. Şimdi sıra bunda.
Bas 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 hadi. Hop, onu da alayım. Şimdi son 2 tane kaldı. Niye 144 lan? Aa, 180 360 tane lazım değil mi? Şu şekilde. 234 oldu. Hemen bunu da alacağım ve 2 tane orb açacağım. Bakalım ne verecek. 1, 2, 3. Onu alayım ben kanki. Ver yoksa biliyorsun ben yani sıkıntılı insanım hacı, ben mevzu falan çıkartırım şimdi, anlıyor musun yani? 2, 3, kullan şunu. 180 360 eder. Tamam. Şimdi iki tane orbu yerleştireceğim. Bir tanesini buraya. Bir tanesini de buraya. Hep ikisini de veriyorum. Al işte ya. Lan var sen güzel bir şey ver ya. Ya. Abi verdiği şeylere bak. Ya ben bunun için mi kastım o kadar ya? Seninkisi ne var? Auto Echo Popus. Amogus. Evet. Aha o ne lan öyle? Hacı ben ona var ya aha. Bakayım bana da veriyor mu? Verse şaşardım. Oğlum o nasıl? Aa, yetenek varmış. Bunun canı kaç? Ben bunu keserim bu arada. Ananı. Lan canım iniyor. Yo, ölmüyorum ki. Abin ananı sikeyim. Öldüm lan. Kankam haberin olsun. Bu arada fighterlarımızdan girdiğimizde merge kısmı var. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın 3 tane merge diyerek ve yes diyerek hop 2 kat bunu levelini yükseltmiş olduk. Bunlar merge olmuyor bu arada. Bunlar sonra olacak. Onu alayım ben kanki. Şimdi fighterlarımızdan şunu equipleyelim hızlı bir şekilde. En fazla vuran bu zaten şu anlık. Bakın nasıl vuruyor görüyor musunuz? Yani gerçekten çok fazla fark ediyor yani. Hop bunu alayım ben. Teşekkür ederim. Baksana abi nasıl eritiyor ya. Vallahi güzel vuruyor yani. Bakayım skill'i kaç vuracak. Evet, tek atıyor neredeyse. Geber kankam. İki tane ver bakayım bana şimdi. Şimdi sıra elma kasmada. Hızlı bir şekilde şöyle elmamızı kazalım. Chest'im nerede? Benim chest'i göremiyoruz mu? Ç, Ç, T, Ç, E, I, konuşamadım. Chest'i göremiyoruz. Şimdi bunu da aldım. 360 olacak. Aha. Bug'ta kaldı lan. Arkadaşlar bug buldum, haberiniz olsun bu arada. Var ya ben biliyorum bu işi. Şimdi hadi orb yapalım. Bir tane kasmışım sadece. Bunu da kesmeden gitmem.
Oyun baka girdi ha. Ne yaptı o orada? Hadi lan ölecek, hadi lan hadi. Geber kanki. Seni var ya patates ederim. Patates. Level 2 oldum bu arada, haberiniz olsun ha. Evet. Bakalım şimdi ne verici yok. Lütfen güzel bir şey ver yahu. Bunu da al. Thank you. Hadi bakalım. Bismillah. Al işte ya. Abi oyun bozuk. Şerefsizim oyun bozuk bu arada. Benlik bir sorun yok abi. Oyun bozuk. Harbi diyorum oyun bozuk moruk ya. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı çünkü ben size oyunu gösterdim sonuçta. Umarım videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Tekrardan part 2'sini çekerim durumuna göre izlenirse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.